Bugün Yaramaz Kuzey Kıbrıs Part 2 yapıyorum. Belki bir günde iki tane üst üste video atabilirim. Hani bunu yapabilirim. Çünkü daha yeni yeni gelişiyoruz. Bir güzel bir olayım. Bir beğenileyim. Ondan sonradan düzenli video yapmaya başlayacağım. Yani. Neyse. En sonki bölümde Türkiye hariç, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs hariç tüm Türk devletleri Kuzey Kıbrıs tarafından hastanelik edilmişti. Ve uyumuştu Kuzey Kıbrıs. Ardından Türkiye gelip Türkiye onu görmüştü ve sorgulamıştı. Ambulans buraya girmiştir yazısını görünce. Ki Kazakistan ambulansı aradı ve hastaneye gitmişlerdi. Ve Türkiye'de o sırada sorguladıktan sonra yine uykusu gelmişti Kuzey Kıbrıs'ın ve onu yatağına götürüyor. Hadi devam. Baba bu yatak ne? Benim yatağım böyle değildi. Bir daha yaramazlık yapmazsın diye sana bu güzel görüneni al. Baba teşekkürler. Ama benim çok uykum var ya baba. Tam götüreyim. Uyu. Tamam. Piş, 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 piş. Ben de ses yapmadan hastaneye gideyim, onların durumu nasıl bir bakacağım. Hadi. Türkiye. Durumları çok kritik. Yani acayip bir kritik çıktı durumları. Anlattılar ne olduğunu. Sizin oğlunuz işte bunları çat çut diyor. Beyler, özür dilerim Kuzey Kıbrıs yerine. O uyudu sonunda.
Ya nasıl ikinci kez uyuyor bir günde? Yani. Hastanede yapmak bu şekilde. Kırgızistan gelmedi mi? Belki Kuzey Kıbrıs'la oynardı. Kuzey Kıbrıs 2 keşke Kırgızistan ve Gökçe Zengezur da gelseydi. Çok iyi olurdu. Neyse. Doktor Belçika. Ne zaman yaşar? Bir saatlik yani bir saati olur. Ben şurada oturayım. Bir saat sonra. Türkiye, ben yine de korkuyorum sizin evde. Oraya bir daha gelmem. O zaman Azerbaycan'ın evine gideyim mi? Bu arada rüyasında ne oluyor kim bilir. Bir tane makine alalım. Rüyasında ne olduğuna bakalım. Uyuyor şu an zaten. Ya uyanırsa korkmayın ya. Benim o özel makine. Tamam. Gidelim. Ya Türkiye makine acil hazırla, biz korkuyoruz yine de. <laughs> Azerbaycan nerede? O korktu gelmedi. Dur arayayım. Lan hemen kapattı, hemen geldi. Ben yine de korkuyorum. Ben şuraya geçeyim. Allah. Uyanabilir. Şimdi ben makineyi koyuyorum. Tamam, şimdi rüyasında ne gördüğüne bakabiliriz. Bu nasıl makine? Ya hemen uyanırsa? Ya korkmayın. Şimdi rüyasında ne olduğuna bakalım. Sizce rüyasında... Aha, rüyası başladı. Ay, şeker var. Evet, bir sürü şeker. Şeker dünyası. Bu rüya olabilir. Ancak yine de tatları vardır rüya olsa da. Aynen rüyadayım. Birisi beni uyandırırsa uyandığım gibi onu hemen hışırtlayacağım. Evet, şeker dünyanın en iyisi.
Kuzey Kıbrıs. Ha bu ses de ne? Kuzey Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs. Bak uyandırmaya mı çalışıyor? Kuzey Kıbrıs. Aa! Ah, niye beni uyandırdın? Çok güzel bir rüya görüyordu. Türkiye hıyarı yedik biz. Ya Kuzey Kıbrıs. O rüya gerçek değil sanırım. Ama başımdaki makine de ne? Sakinleş az. Çünkü sana gerçekte şeker aldık. Ne? Sen ne dedin? O şekeri hemen bana ver. Aa, aa, şeker. Aa, şeker. Şeker, şeker. Hem de cam tabağın içinde. Allah'ım bu bir rüya olmalı. Ham yam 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 yam. Ah, ne yapıyorsun? Ham yam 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 yam.